Evet.
Çağatay Ulusoy haberine bakalım arkadaşlar. Çağatay Ulusoy'un da İçeride dizisi final yapıyor. Evet, bir VTR'sini izleyelim bakalım.
Çağatay Ulusoy'la Aras Bulut İynemli dizi setinde evlilik teklifi etti. Ekip arkadaşlarının ricasını kırmayan yakışıklı oyuncular "Benimle evlenir misin" yazılı pankartı açmayı kabul etti. Çağatay Ulusoy ve Aras Bulut İynemli ikilisi ellerinde pankartlarla bir anda set ekibinin olduğu yere geldi ve yavaş yavaş pankartı açmaya başladı. Meraklı gözlerle izlenen ünlü oyuncular aynı anda pankartı açtı ve içinde "Benimle evlenir misin" yazıyordu. Evlilik teklifini hazırlayan set arkadaşları pankartın arkasına geçerek kız arkadaşına evet mi diye seslendi. Genç kız sevgilisinin bu sürprizi karşısında evet yanıtını verdi.
Evet, Çağatay'la Aras Bulut İynemli'nin jesti. Evlilik teklifi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu içeride çok güzel başladı. Reytingleri de çok iyiydi. Niye bittiler? Bitti.
Evet, yani hikaye bitti.
Sonradan hikaye bitmez iyi gitse reytingler biliyorsun.
Şimdi de bitiyor işte. Ha?
Ne hikayeler bitiyor, hikayeler niye bitti ama ben anlamadım.
İyi gidiyor canım. Bir sezonluk planlamışlardı. Tamamen öyle başladılar, bittiler.
Ha. Hayır, çok iyi giden şeyler devam ediyor o yüzden. Hani biz nasıl mesela devam ediyoruz o açıdan söylüyorum.
Anladım, anladım. Ama çünkü bunların kardeş olup olmadığını ortaya çıkması lazımdı.
<laughs> Niye biz niye daha gidiyoruz da yani o demeden bu demeden herkes döküldü gitti.
Ne dedim, duymadım. <laughs> He.
Çünkü iyiyiz diye maşallah.
Evet.
Sizlerin de sayenizde tabii.
Maşallah. Peki.
Evet. Bitti mi şimdi?
Bunların tabii ki yani kardeş oldukları hikayede ortaya çıkıp çıkmaması üzerine kuruluydu zaten.
Çıktı falan.
Çıkınca daha gidecek bir hikayenin yolu kalmadı. Bir sezon olarak planlanmıştı. Bitiyor.
Ki zahmet vermeselerdi bu kadar.
Mikader
Zaten hepimiz anlamıştık başta.
yani.
İnsanlar anladığı anda mesela öyle bir telepati olsa bir bitirseler o zaman dizi yani. O zaman bu saate kadar beklemeselerdi.
Finalini Mikader Minik Kalpler Derneği adına yapacaklar. Hep birlikte izleyecekler şeyi. Final gecesini, final bölümünü. Oradan elde edilecek gelir de Mikader'e bağışlanacak.
Evet.
Çağatay Ulusoy ve Duygu Sarışın'la da tabii ki dizi bitmeden aşk bitti diye haberler var. İçeride dizisinde beraber oldukları, aşk yaşadıkları haberleri çıkmıştı. Dizinin oyuncularından Duygu Sarışın'la birlikte. Ancak dizi bitmeden aşk bitmiş.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Şu aşk bitti, ayrıldılar falan. Bunlara hiç inanmıyorum biliyor musun artık?
Zaten ben bu aşka başından beri inanmadım.
Ha, ben de inanmadım.
Böyle bir şey yok yani. Bu tamamen hani hiç yok.
Bence de yok. Bu bence hiç yoktu.
Hiç yok böyle bir şey.
Bunlar böyle bir arada da oturdu. Bunlar kendi kendine başlattılar.
Evet.
Kendi kendine de dizi bitti ya artık kullanamayacaklar.
Evet. Yani bitti.
Bitirdiler.
Yani bu hani dizinin öyle promosyona da ihtiyacı yok ama
Bunlar, ay gazeteciler bizimkiler sıkıldılar. Böyle bir şey yaratmak istediler. Çağatay'ın çünkü hiç kimseyle bir aşkı yoktu.
burada evet.
O kızla o öyle yarattılar, bitirdiler.
Evet, dizi bitmeden aşk bitti. Bu haber de böylece bitmiş oldu.